Sanal ortamda hazırlanmış üç boyutlu nesneleri katı formda somut nesnelere dönüştüren makinelere üç boyutlu yazıcı denir. üç D baskı teknolojisiyle ihtiyaç duyduğunuz bir aparatı basabilir, üç D tarayıcı ile taradığınız bir cismin çıktısını alabilir, çizdiğiniz bir tasarım için prototip üretebilir, hatta kendi ürününüzü oluşturabilirsiniz. üç D yazıcılar katmanlı imalat olarak adlandırılan bir üretim yöntemiyle çalışır. Baskı için birçok ham madde kullanılsa da genellikle filament diye adlandırılan bir termoplastik materyal kullanılır. üç D boyutlu yazıcıların çalışabilmesi için üç boyutlu modele, tasarıma ihtiyaç vardır. üç D yazıcı ile yapılabileceklerin bir sınırı yok. Örneğin üç D ile bir inşa, ev inşa edip evinizin içindeki çiçekleriniz için tasarladığınız veya tasarımını bulduğunuz bir vazo basabilirsiniz. Çikolata basan üç D yazıcılar ile kendi tasarladığınız çikolatalar elde edebilirsiniz. üç D teknolojisi çikolata dışındaki gıda sektöründe de hızla gelişmekte. NASA, astronotlara ihtiyaçları olan materyalleri uzaya götürdükleri özel bir üç D yazıcı ile basarak elde ediyor. üç D teknolojisi ayrıca giyilebilir teknoloji ve tekstilde de kendine yer bulmuş durumda. Medikal alanda ise gelişmeler fazlasıyla olumlu. üç D yazıcı ile protezler ve hastalara özel anatomik modeller elde edilmekte. Hatta üç D baskı ile organ bile yapılmaktadır. Hollanda'da yirmi üç yaşındaki bir hastanın hasar gören kafatası üç D yazıcı ile üretilmiş, baskı ile elde edilen yeni kafatası yerine yerleştirilmiş ve hastanın operasyona olumlu tepkiler verdiği gözlemlenmiştir. Metinde üç D yazıcılarla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? üç D yazıcıların maliyetinin yüksek olduğuna, üç D yazıcılar ile üretilebilecek ürünlere, üç D yazıcıların çalışma biçimine, üç D yazıcının kullanıldığı sarf malzemesine. Arkadaşlar üretilebilecek ürünlerden bahsedilmiş. Her türlü yiyecek, sağlık, otomotiv, mimari, moda. üç D yazıcıların çalışma biçimine, bu da yine söz konusu yukarıda. üç D yazıcının kullandığı sarf malzemesine ne diyoruz biz buna? Termoplastik materyaller kullanılır diyoruz. Filament adı verilen burada yer alıyor. Ama üç D yazıcının maliyetinin yüksek olduğuna kesinlikle değinilmemiştir. Cevabım A seçeneği olmalı.
Aşağıdakilerin hangisi metinde üç D yazıcı ile elde edilebilecek ürünlere örnek olarak gösterilmemiştir? İnsan organları, bu gösterilmiş, hatta Hollanda'da yapılmış. Özel yapım çikolatalar, yine çikolatayı basabileceğimizi söylüyor. Dekorasyon eşyaları, bir vazodan bahsetmişti arkadaşlar. Fakat kadın ayakkabılarına e, örnek gösterilmemiştir. Sadece moda yazıyor burada. Buradan çıkarak kadın ayakkabıları üretildiğini aklınızda kalmasın lütfen. Cevabım D seçeneği olmalıdır. üç D yazıcılarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Kullanımı kolay değildir ve uzman bilgisi gerektirir. Hayır, kullanımı çok kolaydır ve uzman bilgisi gerektirmez. B. Her çeşit ham maddeden üretim yapabilir. Hayır, sadece filament adı verilen termoplastik materyaller kullanılabilir. C. Baskısı yapılacak ürünün tasarımında üç boyutlu olması gerekir. Bu çok önemli. Tasarımın üç boyutlu modelle ihtiyacı vardır. Bu yüzden doğru cevabım C seçeneği olmalıdır. Maddenin katısı ve hallerinde ürünler elde edilebilir. Hayır arkadaşlar, üç boyutlu bir modele ve tasarıma ihtiyaç bulunmaktadır. Doğru cevabım C seçeneği olmalıdır. Artık internete ulaşım her çocuk için kolay. Teknolojinin her eve, her cebe girdiği bu zamanda çocuklar internet kullanmasın demek çok da doğru bir yaklaşım değil. Kaldı ki en basit haliyle öğrencilerin bilgiye ulaşmasında büyük kolaylıklar sağlıyor. Ancak beraberinde bir kablodan bilgisayar ve tabletlerine ulaşan bu dünyadan büyük tehlikeleri de getiriyor. O zaman onlara nokta nokta nokta. Yukarıdaki metin düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? İnternetin bir zaman hırsızı olduğunu sık sık hatırlatmalıyız. Hayır, bize diyor ki olumlu yönleri de var internetin ama büyük tehlikeleri de getiriyor. O zaman onlara, yani bunu zamanla alakalı bir durum değil, A şıkkını eliyorum. B şıkkına bakıyorum. O zaman onlara interneti bilinçli kullanmayı öğretmeliyiz. Kesinlikle çok doğru bir öncül. Dijital dünyanın zararlarından dolayı internet kullanımlarını sınırlandırmalıyız. Hayır, çocukların internet kullanımlarını sınırlandırmak bu çağa uygun bir yaklaşım olmadığı düşünülüyor. İnternette oyun oynamanın zararlarını anlatmalıyız. Bu da bununla ilgili bir şey değil. İnterneti nasıl bilinçli kullanmayı öğretirsek çocuklara büyük tehlikeler de geride kalmış olacaktır. Cevabım B şıkkı olmalıdır. Keklik, orta büyüklükte, güzel görünüşlü, çok sevilen bir kuştur. Ülkemizde kekliğe Karadeniz'in çok yağışlı ve sık ormanlarla kaplı bölgeleri ve Marmara, Ege, Akdeniz bölgesindeki düz ovalar dışında her tarafta rastlanır.
Doğada keklikler toplu halde yaşamlarını sürdürür. Kayalık, taşlık, çalı ve otlarla kaplı yamaçlar, vadiler, ekili alanlar, çok yağış almayan yarı kurak bölgeler kekliklerin yaşam alanlarıdır. Bu metne göre keklikle ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Karadeniz'in çok yağışlı ve sık ormanlarla kaplı bölgelerinde yaşayamazlar. Doğru. Daha yarı kurak, çok yağış almayan yerlerde yaşadığı söyleniyor. Burada yazıldığı gibi. iki. Marmara ve Ege bölgelerinin düz ovaları dışındaki diğer yerlerinde yaşayabilirler. Doğru. Yine burada da aynı şey söz konusu. Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerinin her yerinde yaşayabilirler. Ne diyor? Diğer e, dönemimizde doğada keklikler toplu halde yaşar. Ovalar dışında, düz ovalar dışında her tarafta rastlanır. Yani Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesinin her tarafında rastlanabilir. Doğru. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşayıp yaşamadığı bilinmemektedir. Her tarafta dediği için aslında Güneydoğu Anadolu bölgesinde de yaşadığını bilmeliyiz. Çünkü ülkemizde Karadeniz'in çok yağışlı yerleri dışında, Marmara, Ege ve Akdeniz bölgesindeki düz ovalar dışında her tarafta rastlanıyormuş. O zaman Güneydoğu Anadolu bölgesinde de yaşıyor. D yani dördüncü öncülümüz yanlış olmuş. Doğrulara baktığımız zaman bir, iki ve üçüncü öncülerimiz doğru. Yani cevabımız C şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Bu kitabı yazarak yaşamımla ilgili merak edilecek, aranıp bulunacak hiçbir şey bırakmıyorum. Sözüm edilecekse doğru dürüst, gerçeğe uygun edilmesini istiyorum. Övmek için de olsa beni olduğumdan başka türlü göstermek isteğini yalanlamak için öbür dünyadan seve seve kalkar gelirim. Yaşayanların bile olmadıkları gibi söz edildiğini göstermekteyim çünkü. Bu metne göre yazar anılarını niçin kaleme almıştır? A. İnsanlar tarafından güzel hatırlanmak için. Hayır. B. İnsanların yalanlarını yüzüne vurmak için. Hayır. C. Yaşamını yalanların gölgesindeki bir belirsizlikten kurtarmak için. Yani diyor ki sözüm edilecekse doğru dürüst, gerçeğe uygun edilmesini istiyorum. Yani yaşamımı yalanların gölgesindeki bir belirsizlikten kurtarmak için anıları elime alıyorum diyor. Doğru cevabım C şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Sokakta Sanat Var Derneği ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi her iki metinden de ulaşılabilecek bir sonuçtur? bir. Sokakta Sanat Var Derneği Trakya Üniversitesi öğrencilerinden sanata gönül verenlerle ilk olarak Edirne Saraçlar Caddesi'nde pek çok sanat atölyesi kurarak çalışmalarına başladı. Kurduğu atölyelerle halkın sanatta hem izleyici hem de katılımcı olmasını sağladı ve içinde birçok sanat dalını bünyesinde barındırması sebebiyle Türkiye'nin en kapsamlı sanat festivali haline geldi.
iki. Sokakta Sanat Var Derneği gönüllülük esasıyla çalışmakta. Sanata tutkun ve dünyanın sanatla güzelleşeceğine inanan bir ekibe sahip. En büyük çalışmalarını çocuklar ve gençler için yapan Sokakta Sanat Var Derneği, ne kadar çocuk gülümserse, kalbi sanatla dolarsa, güzel bir dünyaya o kadar yaklaştıkları inancını, faaliyetlerini göstermektedir. İkisinin ortak metin sonucu hangisidir? A. Halka sanatsal üretkenlik ortamı sağlamaktadır. Burada arkadaşlar kurduğu atölyelerle halkın katılımcı olmasını sağladığı ve içinde birçok sanat dalını barındırması sebebiyle kapsamlı bir festival haline geldi. Doğru. Çocukları eğlendirmeyi amaçlamaktadır. Çocukları gülümseten ve kalbi e, sanatla dolan çocukların yaklaştıkları inancıyla faaliyet göstermektedir. Kapsamlı sanat faaliyetleri düzenlemektedir. En kapsamlı sanat festivali haline gelmiştir. Doğru. Özverili üyelere sahiptir. Arkadaşlar özverili üyelerden ziyade gönüllülük esasıyla çalışmakta olan üyelere sahiptir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Her iki metinden de ulaşabileceğimiz bir sonuç olması için özverili üyelere sahiptirden ziyade daha çok e, halka sanatsal faaliyetleri e, kazandıran üretkenlik ortamını sağlamaktadır diyebiliriz. Doğru cevabımız D.